Ali Ustam merhabalar. Hamza'nın biraz başının etini yedik. Biraz da senin başının etini yemeye geldik. Abi teknik detaylar için seni biraz rahatsız etmek istedik. Ee, makinenin gördüğüm kadarıyla ciğerini sökmüşsün abi. Elinde ne var ne yok. Hepsi böyle parçalanmış şekilde. Bu motosikletin motoruyla alakalı nasıl bir işlem gerçekleştirdin abi?
Buna modifiye yaptık. Yani iki yüz elli C C üç yüz elli C C'ye çevirdik. Şu anda onun montajını yapıyoruz.
Abi motosiklet modifiyesi, bu chopper bir motosiklet değil mi bu öncelikle?
Evet, iki yüz elli C C chopper motosiklet bu.
Peki chopper motosikletleri modifiye gerçekleştirmek isteyen insanlar için ne gibi detaylar dikkat etmesini istersin abi ve her iki yüz elli C C motosiklet, chopper motosiklet modifiye olur mu?
Olan da var, olmayan da var. Yani hepsi olmaz. Ama V motorlar oluyor.
Bunun için abi ben bu motosiklet, benim V motorum, yani illa V motorum olması lazım bu arada.
Ya şu anda V motor oluyor. Yalnız biz küp motorlarla uğraşmıyoruz. Bizim işimiz chopper.
Yani seçiciyim diyorsun abi.
Aynen öyle.
Peki ben V motorum var, V motor motosikletim var, chopper motosikletim var ve modifiye yaptırmak istiyorum. Geldim senin yanına ya da senin haricinde başka bir yere gittim. Dedim ki ustam ben modifiye yaptırmak istiyorum. Ama nelere dikkat etmem gerekiyor?
Ya şimdi her usta yapamaz. Onu ustanın dikkat etmesi gerekiyor, senin değil. Yani sen modifiye yaptırmak istiyorsan usta sana söyleyecek, bunu ben şu C C'ye çıkarırım, bu C C'ye çıkarırım diye sana izahat verecek. O izahatı verdikten sonra da tatbikatına geçecek ama her usta da yapamaz bunu. Buna biraz bilgi lazım.
iki yüz elli C C motosiklet kaç C C'ye kadar çıkartılabilir abi?
üç yüz elliye kadar çıkarabiliyoruz, daha fazla çıkmaz.
İmkansız mı yoksa olasılığı var ama e, sakıncalı mı?
Ya imkansız diye bir şey yok ama şu anda kurtaran şeyler var bunda. Karteli kurtarmaz mesela fazla. Ee, kurtarmadığı için de üç yüz elli C C'nin üzerine çıkmaz. Bir el kolları kurtarmaz, kranı kurtarmaz, onlar zayıf kalır.
O yüzden teknik olarak çıkmaz fazlaya.
Abi şimdi bu e, modifiye kısmını biraz böyle e, bizi izleyen seyircilerimize, şu an çünkü onlar da çok merak ediyorlar. Merak ettikleri gibi de biliyorsun bizim ülkemizde modifiye kısmı biraz bir tık daha böyle gençlerimiz tarafından çok fazla merak edilen ve çok fazla istenilen ve genç de demeyeyim de motosiklet tutkunu olan insanlar da çok fazla var. Ve bunu e, en ufak C C'deki motosiklete yaptırmak isteyen de var. En büyük C C'de motosiklet kullanan, onun da daha yükseltmek isteyen insanlar da var. Yani modifiye nedir? Neden yapılır? Veya da neden yapma gereği duyarlar insanlar? Yapılacaksa da e, bununla alakalı bir takım teknik detaylar istiyorum abi.
Şimdi modifiye derken C C yükseltme var. Bir de e, tarz custom var. Yani insanların kendine göre, tarzına göre istediği motosikletler var. C C yükseltme dediğim gibi V motorda biz bunu işin ustasıyız. Yani bunu çok rahat yapabiliyoruz. Ama e, başka chopper motosikletlerde insanlar geliyor, diyor ki ben bunu custom yaptırmak istiyorum. Ve custom yaptırdığı, yaptıracağı zaman biz bununla, bu insanla iki gün, üç gün, bazen bir gün oturup sohbet ediyoruz. Bu sohbet esnasında o e, müşterinin ne istediğini meydana çıkarıyoruz. Ondan sonra arka teker mi büyüyecek, ondan sonra e, ön, ön taraf mı kalkacak, tek kişilik mi olacak, çift kişilik mi olacak, boyanacak mı? Bunların detaylarını konuştuktan sonra, fiyat olarak da anlaştıktan sonra tatbikata geçiyoruz. Yani arka tekeri ben mesela üç yüz yapabiliyorum ama kayışlı motorlarda. Şaftlılarda uğraşmıyorum. Oluyor ama çok uğraştırdığı için de yapmıyorum ben.
Yani çok uğraştırdığı için mi sadece abi, yoksa orada ufak bir detay var da ben bunu yaparsam zararı olur diye düşünceniz de mi var?
Yok, onun zararını falan her şeyini biz düşünerek yapıyoruz yani burada. Şaftlıyı da yaptık. Mesela benim yaptığım bir tane Zülfikar var. iki bin on üç yılında yaptım. Onu şaftlıydı, zincirliğe çevirdim. O Zülfikar da Manavgat Motosiklet Festivali'nde birincilik aldı. Zaten Manavgat Motosiklet Festivali'nde yedi sene girdik, yedi senede birincilik aldık. Custom olarak. Yani her motor olur, olmaz değil. Şaftlıları da yapabiliyoruz. Yani her şaftlı olmaz. Ama kayışlı, zincirli bizim tercihimiz. Onlar bizi fazla yormuyor. Çünkü şaftlı olduğu için onun teşkilatı, onun düzeni, onun tekniği çok fazla.
O başka.
Abi festival dedin de festivalle alakalı sorum olacaktı da sana. O da tam ona denk geldi. Şimdi koronadan öncesinde e, ustam, Halil ustam işte custom motosikletlerle alakalı festivallerde bulunuyordu. En sonunda Manavgat Festivali'nde bulundun diye biliyorum abi. Manavgat Festivali'ne gittin e, ve orada hani güzel bir iş oldu. Orada da birinci oldu vesaire vesaire ama festivallerin haricinde custom motosikletleri ve custom'la alakalı olayları e, Türkiye'mizde yani ülkemizde geliştirebilmek adına farklı ne gibi çalışmalar olsa seni de mutlu eder ve motosiklet kullanıcılarını da mutlu eder abi sence?
Yani böyle bir çalışma Türkiye'de yok maalesef. Sadece festivallerde biz boy gösterebiliyoruz. O da motorcuların olduğu yerlerde. Ama bu işe elini atan herhangi bir kimse yok. Yani herkes motosikletini... Ha bir de şu var, Türkiye'de tabii kanunlar da fazla izin vermiyor bunlara. O yüzden insanlar yani ki custom yaptığı zaman bunu teşhir etmek istemiyor. Kendi e, şeyine göre, zevkine göre binmek istiyor sadece.
Custom'ın Türkiye'de yani ülkemizde e, n- ne gibi yasakları mevcut abi?
Ya yasakları mevcut değil aslında da yani e, insanlar biraz çekiniyor yani kanunlardan, şeylerden çekiniyor. O yüzden yani yapmak istemiyorlar bunu. Ve bu buna da bir öncü kimse yok. Yani bu custom yapılmış motosikletlerin hepsi bir araya gelse, güzellik yarışması yapılsa, en iyi işçilik yap- yarışması yapılsa, el emeği mesela yapıyoruz. Bu el emeğinden dolayı da en güzeli hangisi yapılmış, bunlara ödül verilse bu çok güzel bir şey olur. Ama bunları da yapan, özel olarak yapan kimse olmadığı için festivallerde bunu bizler düzenliyoruz. Ben Manavgat Festivali'nin ilk yapıldığı yıldan itibaren en büyük destekçisi benim. Ben Adana'daydım o zaman. Güneydoğu'yu komple oraya indirdim. Ama yaptığım motosikletleri de götürdüm. yedi yıl üst üste birincilik aldık.
Ya abi sen şimdi festivallerde bunların e, en çok destekçisi benim diyorsun ya. Hani gidiyor.
Manavgat'ın.
Yok hayır, zaten hani festivale gittiğinde Manavgat Festivali'nde mesela en çok destekçisi ben oldum dedin.
Evet.
Peki senin arkanda duran ya da sana destek vermek isteyen ya da vermeye çalışan herhangi bir kurum, kuruluş vesaire bununla alakalı hiç kimse olmuyor mu?
Hiç kimse. Hiç kimse. Bu iş daha çok erken. Yani Türkiye'de motosiklet kültürü daha oturmadı. Bu birkaç yıldır yavaş yavaş oturmaya başlıyor ama daha Türkiye maalesef bu kültüre ulaşamadı.
Sebebi ne abi sence?
Ya sebebini ben de bilemiyorum ya. Anlam da veremiyorum yani. Bugün, bugün bir Avrupa gibi olamadık. Yani Türkiye'de motosiklet dediğin zaman şeytan işi deyip de kaçanlar çok.
Abi yani biz her zaman söylüyoruz şeytan işi şeytan işi de yani şimdi buna şimdi e, farklı yorum katacak olan insanlar da olabilir ama motosiklet şeytan icadı olsa dahi şeytan icadı olmasına rağmen şeytan da zevk sahibidir. Yani şimdi bu da bir zevktir. Şimdi biz bu motosikleti kullanıyoruz. Ya şimdi airbrush'ımız var. E geliyoruz burada az önce tank cover'ımızı gördük. E, Hamza bunu bize gösterdi. E, bana dedi ki on sene öncesiyle şu anın arasında çok fark var dedi. Fark olmasına rağmen şimdi sen de diyorsun ki Ahmet bir iki senedir bu kültür oturmaya başladı ama hala çok fazla eksiğimiz var diyorsun.
Çok fazla eksik. Yani az değil, çok fazla. Motosiklet kültürünü anne babalar daha bunu şey yapamadılar. Bugün bir e, genç mesela bir motosiklete bine, binmek istediği zaman e, ondan sen düşersen ölürsün diye bir imaj var insanların beyninde. Kaportası sensin diyorlar mesela. Ama bu çocuklar, bu gençler bunun eğitim alarak e, motosiklete bindiği zaman arabadan daha güvenli. Çünkü arabada bir kaza yaptığınız zaman o kaportanın sıkıştırmasından dolayı siz e, ambulans falan gelene kadar ölüyorsunuz zaten. Ama motosikletten bir kaza yaptığınızda, düştüğünüzde ya kolunuz kırılır ya bacağınız kırılır. Bunların da şeyi e, tedavisi mümkün. Yani bu yüzden e, ölmezsiniz en azından. Şimdi e, trafik kazalarını bir araştırın. Arabalarda mı çok ölen var, motorlarda mı çok ölen var? Yani motorlara bakarsan evet sakat kalan var, doğru. E, tam takım giyindiği zaman sakat da kalmıyorlar mesela. Ama Apache gibi kalkıp kask giymeden, montunu giymeden, bütün elbiselerini tam teşkilat giymeden binersen e tabii ki ölürsün. Bu da eğitimden geçiyor. Motosiklete gençler başladığı zaman biz herkese tavsiye ediyoruz. Bakın motosiklete binecekseniz önce eğitiminizi alın. Eğitim hocalarımız var. Bu eğitimleri aldığınız zaman e, kazaların yüzde doksanını sizin kurtarma şansınız var. Bunları hep gençlere söylüyoruz.
Şimdi abicim senin bu motosiklet kültüründen bahsediyoruz ya. Senin dört tane evladın var. Bu dört, dört tane evladın e, motosiklet kullanan da vardır içinde, motosiklet tamirini gerçekleştiren de vardır. Belki de bunun içerisinde eğitim yapan, verenin de vardır. Veya da teknik olarak bilgilendiren ya da teknik anlamda bilgi almaya çalışanlar da vardır. Sen de bir birey olarak ve aynı zamanda bir baba olarak kendi çocuklarına bu motosiklet kültürünü yansıtabilmek adına bu kadar uğraşırken direkt diğer bireylere, diğer babalara ve annelere motosiklet kültürünü yaşamak isteyen evlatlarına nasıl bir yol izlemelerini veya da bu kurmuş oldukları duvarı neden yıkmaları gerektiğini bir söyleyebilir misin? Yani birkaç cümleyle sen de bir şeyler anlatır mısın abi?
Şimdi motosiklet özgürlük demektir. Doğayı seven, rüzgarı seven motosiklete biner. Anne babalar eğer bir evladın motosiklete binmeye niyeti varsa anne babalar ne yaparlarsa yapsınlar, o çocuk mutlaka motosiklete biner. Ama bunu fark eden anne babalara tavsiyem, önce eğitim aldırmaları gerekiyor. Evlatlarının acısını görmemeleri için. Eğitimini aldıktan sonra o çocuğa motosikletini alıp altına versin. Çünkü motosiklet bambaşka bir şey. Yani bu anlatılmıyor. Bu yaşanılıyor sadece. Bakın ben bin dokuz yüz altmış dokuz yılında motosikletin üzerine bindim ve inemedim. Hala üzerindeyim. Ve ciddi bir kazam da yoktur. Çünkü neden? Ben korkak bir sürücüyüm. Ben kendimi kollamak zorundayım. Karşı, ben kendime güvenmeliyim. Karşımdakine değil, yanımdakine değil, arkamdan gelene değil. Bu şekilde motosiklet kullanırsanız ve kaza riskiniz yüzde ikilere iner, yüzde birlere iner.
Yani abi ne kadar eğitim alırsak alalım her halükarda insan içerisinde bir amatörlük olması gerektiğini söylüyorsun. Bu amatörlük de insanı koruyor aslında.
Aynen.
Belirli bir seviyede, belirli bir düzeyde eğitim almış olabilirsin ama eğitim almış olsan dahi bir tık amatörlük her zaman insanı korur diye mi düşünüyoruz acaba?
Doğru, doğru düşünüyoruz. Yani eğitimini aldığın zaman işte bir ani mesela panik frenlerinde, ondan sonra kontralarda, çünkü sen normal yolunda gidiyorsun ama sağından solundan gelenler ne kadar seni görebiliyor? Bizi göremiyorlar mesela. Adam aynasını asmış bir tane e, nazar boncuğu ama ben ileride gidiyorum, nazar boncuğu denk geliyor ona, beni göremiyor. Bunun da en güzel örneği nedir? Şu şekilde yapın, karşıda ne kadar görebiliyorsunuz? Yani bir elli metre sonra ne kadar görebiliyorsunuz? Sadece parmağınızı görürsünüz. Orayı görmezsiniz. Ya bu da sürücüleri ilgilendiriyor biraz. Yani araba sürücülerini. Aslında televizyonlarda da bu gibi eğitimlerin, eğitmenlerin eğitim vermeleri gerekiyor. Madem ki biz bu işe başlamışız, bu işi yapıyoruz, motosikleti seviyoruz, motosiklete binmek zorundayız. Bugün trafikte mesela bu kadar arabalar geliyor, adım atacak yer yok. Ama motosiklet aralardan çat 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 gidiyor. E bu ne demek? Bu ekonomi demek, bu benzin tasarrufu demek. Bugün arabaları sabahleyin bir çıkın trafiğe bakın. Bütün arabalarda tek kişi.
Yani bir arabada dört kişi çok zor görürsünüz. Herkes arabasına biniyor, o işine gidiyor. Ama motosiklet olmuş olsa onun yakıtıyla motosikletin yakıtı, yedek parça, deformesi bunların hepsi bir mi? Size soruyorum, bir mi?
Ya bence değil tabii ki abi yani.
Değil. Yani olmadığı için yani motosiklete bindiğin zaman her şeyden tasarruf ediyorsun. Bugün asfaltlarımız erimiyor motosiklete bindiğinde. Yazın sıcağında bu bir arabaların geçtiği yerde kanallar oluşuyor. Ama motosikletin geçtiği yerde kanal nerede? Yok.
Biz o kanalların içine düşüyoruz abi motosiklet kullanarak.
Aynen öyle.
Biz o kanalların içerisinde.
Aynen. Dengemiz kayboluyor.
Kesinlikle öyle abi. Ben yani e, dışarıdan bakıldığı zaman evet bir motosiklet kullanıcısı tabii ki e, ara içimizde e, mevcut olarak motosiklet kullanan arkadaşlarımıza ben de buradan seslenmek istiyorum. Arkadaşlar motosiklet tutkusunu hepimiz yaşıyoruz. Yani bu kültürü hepimiz yaşıyoruz. Bu kültürü yaşarken lütfen rica ediyorum diğer arkadaşlarınızın da sizler gibi yanlış hareketler yapan, e, yanlış e, motosiklet kullanan e, insanlarla bir tutulmaması açısından ve sizlerin de motosiklet kullanan kişilere serseri gözüyle ya da işte ne bileyim e, birçok arkadaşımız heh,
O tabuyu yıkamadık daha maalesef. Serseri gözüyle de değil, zibidi takımı gözüyle görüyorlar. O tabuyu maalesef yıkamadık Türkiye'de. Onu yıktığımız zaman zaten kültürümüz gelişir.
ya abi bunun sebebi aslında şu oluyor. Yani bunu şu an konuşurken de dile getirmek istiyorum. Sabah akşam yani sabahın köründe çıkıp akşamın belirli bir saatine kadar paket servisi yapan arkadaşlarımız, dostlarımız var. Yani kuryelik yapan, ilaç firmalarında çalışan vesaire vesaire bir dünya dostumuz var. Bu dostlarımız belirli bir saat, belirli bir dakika aralıklarında maalesef o paketi ulaştırmak zorunda kalıyorlar.
Maalesef.
Ve bunu ulaştırmaya çalışırken de ister istemez bunu ben de yapabilirim, bunu siz de yapabilirsiniz, bunu herkes yapabilir. Yeri geliyor sokağın arasından hızlı çıkmak zorunda kalıyor. Belki kafası dalgın oluyor, belki yorgun oluyor. Bunların hiçbiri, hiç kimse bilmiyor. Hani sanıyorlar ki o dakika belki motosiklete bindi ya da işte ne bileyim keyfinden yapıyor ya da vesaire aklında bir dünya şey geçirelim.
O da bilgisizlikten kaynaklanıyor aslında.
Evet abi zaten sorun da burada. Yani o arkadaşlarımızın hangi konumda, hangi durumda çalıştıklarını bilmedikleri için ya insanların arasın.
Ama bir düşünsünler yani. Sen ev, sıcak evinde oturuyorsun mesela, kar kış kıyamet şu anda, hava soğuk veya yağmurlu. Evinde oturuyorsun, bir sipariş veriyorsun, adam yağmur altında sana siparişini sıcak yetiştirmek zorunda. E siz de biraz vicdanlı davranın. Nerede kaldı diye şikayet etmeyin yani çocuklara.
Abi yağmurun üzerinde deli gibi yukarıda yağmur yağarken yerler sırılsıklam. Adam resmen bildiğin selin içinde motosiklet kullanıyor. Lastik kayıyor, lastik kayıyor diye aa önümde hareket çekiyor deyip bize zibidi diyen, serseri diyen o e, beyefendilere ve hanımefendilere sesleniyorum. Lütfen motosiklet kullanmanın ne kadar zor olduğunu ve ne kadar dikkat istediğini ve o motosiklet kullanan arkadaşlarımızın da hangi zorluklarla motosiklet kullandığını bir takım böyle bir tık ufacık Düşünerek hareket ederseniz o motosiklet kullanıcılarını da üzmemiş olursunuz. Yani onların e, yapısında olan,
Emeğe saygı. Emeğe saygı.
evet, emeğe saygı bazında bu şekilde düşünebilirseniz çok daha iyi olur diyorum. Halil ustamıza çok ama çok teşekkür ediyorum. Vermiş oldukları teknik bilgiler için, burada yapılan işlemler için, custom motosiklet sevdalısı ve chopper motosiklet sevdalısı dostlarımıza verdikleri bilgiler için çok teşekkür ederim abicim. Son kez eklemek istediğim bir şey var mı abi?
Ben teşekkür ederim. Motosikleti sevin.
Motosikleti sevin dedi ve kendisine bizler son kez teşekkür ediyoruz.